Modernizasyonları tamamlanan Kuzey Kıbrıs Türk Kıyı Emniyeti ve Gemi Kurtarma Şirketi mülkiyetindeki Özgür ve Söndüren on römorkörlerinin teslim törenleri Uzmar ve Sanmar tersanelerinde gerçekleşti. Günün ilk töreni Kocaeli Gölcük'teki Uzmar Tersanesi'nde gerçekleşti. Törene Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı Selim Dursun ve Kıyı Emniyeti Genel Müdürü Durmuş Ünüvar'ın yanı sıra İMEAK Deniz Ticaret Odası Başkanı Tamer Kıran, Başkan Yardımcısı Recep Düzgit, Yönetim Kurulu Üyesi Burak Akartaş, İMEAK Deniz Ticaret Odası Kocaeli Şube Başkanı Vedat Doğusel ve sektörün önde gelen isimleri katıldı. Konuşmaların ardından Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı Selim Dursun, Söndüren on römorkörünün modernizasyonunda emeği geçenlere teşekkür plaketi takdim etti. Daha sonra Söndüren on römorkörü dualar eşliğinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne uğurlandı. Tören sonrası D T O Plus'a özel açıklamalar yapan Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı Selim Dursun, İMEAK Deniz Ticaret Odası'nın denizciliğimizin gelişimi için çok etkin bir rol üstlendiğini ifade etti.
Gemi inşa sektörü, biz şuna inanıyoruz. Dünya denizciliği öyle bir etkinliğe sahip ki dünya ticaretinin yüzde seksen beş doksanı deniz yoluyla yapılıyor. Bu ne demektir? Bizim de üç tarafı denizlerle çevrili olan ülkemizde bu pastayı bizim de deniz ticaretiyle taşıma yaptığımız ticaret oranımız da alçak, yani az değil, yüzde seksen beş seksen yediler civarında. Şu pandemi süreci de gösterdi ki deniz yoluyla ticaretimizi sağlam tuttuğumuz için gayet iyi ayaktayız. Bu sektöre de teşekkür ediyoruz tabii. Başkanım ve onun yönetimindeki bütün deniz ticaret odalarının da farklı meslek grupları vardır içinde. kırk sekize yakın değil mi başkanım?
Evet. kırk sekiz.
Hepsi hakikaten çok etkin bir rol alıyorlar. Yani yenilenen, gelişen şartlara ayak uyduruyorlar.
Beyoğlu Belediye Başkanı Haydar Ali Yıldız, çok değerli bir projenin hayata geçtiğini belirtti.
Bugün tabii Uzmar Denizcilik Yönetim Kurulu Başkanı'nı tebrik ediyoruz. Bütün çalışanlarını tebrik ediyoruz. Akdeniz'de bir mücadele veriyoruz. Mavi Vatan'da bir mücadele veriyoruz. O mücadeleye bir destek bu, bir can suyu. İnanıyorum ki Türkiye hem karada hem denizde hem havada, havada İHA'larla, SİHA'larla, denizde bu römorkörlerimizle, söndüren onlarımızla inşallah bu coğrafyada, bu vatanda varlığımızı nice bin yıl daha devam ettireceğiz.
Söndüren on römorkörünün modernizasyonunu gerçekleştiren Uzmar Tersanesi'nin Yönetim Kurulu Başkanı Noyan Altuğ ise bu görevi vatan sevgisiyle yaptıklarının altını çizdi.
E, duygularımız, bizi hepimizi buraya toplayan duygu vatan sevgisidir ve birlik beraberliktir. Bu bizim yavru vatanımız Kıbrıs e, Türk Kıyı Emniyeti Limited Şirketi'ne yapmış olduğumuz onların e, e, romorkörlerinin modernizasyonu işlerinde bu söndüren on romorkörünü yüzde seksen beş oranında modernize ederek ve yenileyerek hizmet sahasını hem genişlettik hem de ömrünü uzatarak oradaki Kıbrıs, özellikle Doğu Akdeniz'le ilgili kurtarma, yardım, deniz emniyetinin sağlanması alanında da Kıbrıs'ımıza, yavru vatanımıza bir güç kattık.
Uzmar Tersanesi'nde gerçekleşen Söndüren on römorkörünün uğurlama töreni sonrası Yalova Altınova'da bulunan Sanmer Tersanesi'nde de Özgür Römorkörünün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne uğurlama töreni gerçekleşti. Törene Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı Selim Dursun ve Kıyı Emniyeti Genel Müdürü Durmuş Ünüvar'ın yanı sıra İMEAK D T O Başkan Yardımcısı Recep Düzgit katıldı.